Bu bir hayaldi ve bu hayal önce bizler inandık, sonra Manisa'mdaki partili partisiz herkes bu hayale inandı ve bu hayal gerçek oldu. Sizleri de bugün burada ağırlamak, sizleri misafir etmek bizim öncelikli görevimiz olacaktır. Yaklaşık 2500-3000 tane Çinli vatandaşlarının Manisa'da bu fabrikada çalışmak için geleceklerini söylediler. Şu anda orada 1080'e yakın konteyner kurup o konteynerde barınma imkanlarını sağlayacaklarını ama inşaat bittikten sonra da yerleşik düzene geçildiğinde Manisa'da yaşayacaklarını söylediler.